Astana'ya, Bakü'den Bişkek'e, Kerkük'ten Kırım'a, Kaşgar'dan Karabağ'a, Halep'ten Gümülcine'ye, Kıbrıs'tan Kudüs'e, Semerkant'tan Saraybosna'ya, hülasa Türk ve İslam değerlerinin yaşatıldığı her yere selamlarımı gönderiyorum. <coughs> Bugün siyasi ve fikri mücadele tarihimizin bergüzarı mahiyetinde kutlu bir gündür. Bugün maşeri vicdanda mütemayyiz bir hareketin, müessir bir doğumun, müstesna bir doğruluşun markası ve medarı iftiharı Milliyetçi Hareket Partisi'nin elli beşinci kuruluş yıl dönümüdür. Hayırlı olsun inşallah. Uğurlu olsun inşallah. Nice başarılara, nice yüzyıllara vesile olsun inşallah. Bahtiyarız. Çünkü elli beş yıllık bir tarih birikimi itibariyle siyasi olgunluk çağımıza vasıl olduk. Kıvanç doluyuz. Çünkü Türk kültür ve medeniyetinin tahmil ettiği yüksek misyona, Türk milletinin tevdi ve terviç ettiği zamanlar üstü mirasa her zaman bağlı ve sadık kaldık. İlk günkü azim ve kararlılıkla, bitmeyen gurur ve onurla, her elli beş yıllık maziyi müteyakkız bir hissiyatla kucaklayıp ezelden ebede coşkun nehirler misali akıyoruz. Tıpkı bir dağ doruğuna tırmanır gibi kilitli kapıları açıyor, önümüze çekilen perdeleri aralıyoruz. Sabrettik, sebat ettik. Çıktığımız seferde desteği milletten, zaferi Cenab-ı Allah'tan diledik. Türklük gurur ve şuuruyla, İslam ahlak ve faziletiyle, her yılı bir asra bedel elli beş senede ilkelerimizden, vatan ve millet sevgimizden asla ödün vermedik.
Fırtınalar çıktı karşımıza. Velakin duruşumuzu bozmadık. Tuzaklar kuruldu önümüze. Velhasıl çizgimizden sapmadık. Meşale meşale tutuştuk. Mücadele mücadele tutunduk. Zindan zindan tutulduk. Kimi zaman dar ağaçlarına çıkarıp urgan doladılar boynumuza. Kimi zaman toprağa düşürdüler boylu boyunca. Kimi zaman pusu kurdular karanlık köşe başlarında. Kimi zaman fitne saçtılar boydan boya. Çok şükür yine baş eğmedik. Yine diz çökmedik. Yine geri dönmedik yolumuzdan. Canımıza kastetseler de can bağladık ülkümüze, ülkemize. Kan bağışladık ülkülerimize. Ömür bahşettik milletimize. dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzun Adana'sından tam elli beş yıl sonra bu kez de başkent Ankara'da buluştuk. Bu toplantı vesilesiyle siyasi tarihimizin herhangi bir döneminde üç hilali taşımış, hareketimizin yükselmesine omuz vermiş aziz dava arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Elleri öpülesi ecdadımız başta olmak üzere Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten Mareşal Fevzi Çakmak'a, Osman Bölükbaşı'ndan kurucu Genel Başkanımız Alparslan Türkeş Bey'e kadar varoluş kaynaklarımıza, bizi biz yapan yüksek şahsiyetlere Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Aziz hatıraları önünde tazimle eğiliyorum. Vatan ve millet uğruna bedenlerini siper eden, candan geçen, yardan geçen, serden geçen bir hilal uğruna hayatlarından geçip manevi muhafız ve kılavuzumuz olan kahraman şehitlerimizi hürmetle, rahmetle, minnetle anıyorum. Davamız için bedel ödemiş taş medreseli gazilerimize sağlıklı ve uzun ömürler temenni ediyorum.
Niyaz ederim ki Cenab-ı Allah hepinizin, her dava ve yol arkadaşımın afiyetini, keyfiyetini, muvaffakiyetini ihsan ve müjdat buyursun. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kuruluşunun elli beşinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlediğimiz bugünkü anma ve kutlama törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her biriniz şerefler verdiniz diyorum. Değerli dava arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi elli beş yıldır milli ve manevi değerlerin tamamını esas alarak siyasal ve toplumsal merkezin temsilcisi olmuştur. Demokratik siyasi kültürü, uzlaşma ve sorumluluk ahlakını önde tutan bir siyaset ve yönetim anlayışının da yerleşmesinde öncü rol oynamıştır. Milliyetçilik anlayışımız zamanlar üstü bir muhtevaya sahip olmasının yanı sıra çağın ruhunu da kavramaktadır. Aynı zamanda tarihimizin, kültürümüzün, geleneklerimizin, demokrasi mirasımızın ve inanç dünyamızın mecmuudur. Türk milliyetçiliğinin kaynağı, Türk tarih ve kültürü, onun da sahibi Türk milletidir. Yaşa ve yaşat anlayışı milliyetçiliğimizin manevi temeli, millete mensubiyet bilincinin güçlendirilip genişletmek de gelenekten geleceğe vazgeçilmez gayemizdir. Tam bağımsız ve lider ülke Türkiye'nin tarih sahnesinde yerini alması için üzerimize ne düşüyorsa yapmanın azmindeyiz. Bu kapsamda iki bin elli üçte lider ülke ve süper güç Türkiye'nin inşasını uzun vadeli stratejik hedef olarak görüyoruz. Gelişerek ve güçlenerek yüzüncü yılına ulaşan Cumhuriyet'in yeni yüzyılına Türk ve Türkiye yüzyılı damgasının vurulması için tüm inanç ve imkanlarımızla çalışıyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin kazanımlarıyla organize edilen, devlet ve toplum düzeninin bütün kural ve kurumlarıyla tesis edilmesinin hitamında Türkiye'nin küresel güç mertebesine hızla çıkacağı düşüncesindeyiz. Milliyetçi Hareket Partisi, devlet ebed müddet, millet ebed müddet felsefesinin tarihin derinlerinden duyulan Kızıl Elma çağrısının, Turan ülküsünün ve ilahi kelimetullah davasının teslim alınamaz siyasi burcudur.
Barış ve huzur beklentileriyle girilen yirmi birinci yüzyılın ana meselesi adalet, huzur ve adil paylaşım arayışıdır. Gazze'den katledilen bebekler, çocuklar, kadınlar, hülasa masum insanlar, uluslararası toplumun acıklı ve aciz halini gözler önüne sermiştir. Küresel adalet yerlerde sürünmekte, mazlumların feryatları her coğrafyadan duyulmaktadır. Hazırladığımız insanlığın huzur projesiyle aslında huzurun tıpkı hürriyet gibi bir insan hakkı olduğu belgelenmiştir. Hedefimiz hem toplumsal huzurumuza hem de insanlık huzuruna hizmet edecek bir bakış açısıyla samimiyetle göstermek ve paylaşmaktır. Dünyanın çok kutuplu yeni denkleminde Türk jeopolitiğini merkezine koyan, bölgesel ve küresel dinamikleri kayganlaşan güç dengelerini analiz sürecine dahil eden Türk kuşağı, Türkiye'nin büyük stratejisi çalışmamızla uzun yıllardır savunduğumuz düşüncelerimizi güncelleyip vizyon haline getirdik. Nitekim Türk dünyası ekseninde yeşeren ümitlerin her alana yayılarak kutlu bir dilek gibi milli vicdanda mahfuz tutulan Türk Birliği'nin bu yüzyıl içinde mutlaka gerçekleşeceğini öngörüyoruz. Devir artık Türk devridir. Tarih ve kültür ve ortak değerler etrafında tezahür eden Türk kuşağı ve Türk devri, adaletin, barışın, huzurun, güvenliğin, refahın, istikrarın yakın gelecekteki cazibe merkezi ve sivrilen art adresidir. Belini doğrultan tarih, düştüğü yerden ayaklanan coğrafya, çelik ve çevik bir mahiyet olan kardeşlik hissiyatı, Türk milletine büyük imkanlar ve eşsiz fırsatlar sunmaktadır. Siyasette önceliğimiz istikrarlı, iddialı, sosyal ve ekonomik sorunları temelinden çözmüş bir Türkiye'nin uluslararası ilişkilerde oyun kurucu vasfıyla dünyanın barış, huzur ve refahına azami ölçüde destek olması, katkı vermesidir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin temin ettiği yönetim istikrarının ivmesiyle yeni yüzyılın lider ülke Türkiye yüzyılı olması konusunda tükenmeyen bir enerjiyle faaliyetlerimizi yoğunlaştıracağız. elli beş yıldır söylediğimiz şudur.
Güçlü M H P, güçlü Türkiye demektir. Gelen Türk asrıdır, gelecek, geleceğin gücü Türkiye Cumhuriyeti'dir. Geçmişimizden ilham alarak, yaşanmış ızdıraplı dönemleri unutmayarak, tarihimizin parlak sayfalarını geleceğin Türkiye'sine mutlaka taşıyacağız ve hatta aşma iradesi göstereceğiz. Merhum hocamız Profesör Doktor Osman Turan'ın ifadesiyle